Of, uçak biletleri ne kadar pahalanmış ya. Neyse, bu firmadan alacağız artık, yapacak bir şey yok. Efendim merhabalar, ben uçağın pilotuyum. Az sonra uçak kalkacak, isterseniz kalkışa geçelim. Ne oluyor be? Sen kimsin? <laughs> Tamam tamam, korkma be. Ben senim. Bir hafta sonraki halinim ve büyük bir hata yapıyorsun. Ne hatası? Yurt dışı uçuşlarda geçerli MERT500 koduyla 500 TL indirimli bilet alacaksın. Hadi ya, 500 TL mi? Sen nereden biliyorsun? Ben bunu denedim ve hata yaptım. O yüzden geçmişe dönüp seni uyarmaya geldim. E tamam, madem geldin biraz da bana gelecekten haber ver. Ne yapayım? Bitcoin alayım mı? Ya boş ver onu. Sen önce şu bileti al. Tamam tamam, aldım. Dur, hemen alıyorum şu an. Evet, aldım. Tamam. 500 TL'yi cebe koydum. Oh be, sonunda artık geleceğim güvence altında. E o zaman ben gidebilirim. Görüşürüz. Evet, siz de gelecekte pişman olmamak için hemen ENUYGUN'dan biletinizi alın. MERT500 koduyla 500 TL'lik indirimi kapın. Seyahat tarihi 2025 tarihinin sonuna kadar geçerli. Kodumuz ise bir hafta geçerli ve sınırlı sayıda. Hemen ENUYGUN mobil uygulamasını indirin ve bunun gibi birçok kampanyadan yararlanın.